Kazakistan'la devam ediyoruz. Kazakistan'da kripto para Bitcoin üretimi hızla gelişiyor. Cambridge Üniversitesi'nin raporuna göre Kazakistan Bitcoin madenciliğinde dünyada Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra ikinci sıraya yükseldi.
Bitcoin madenciliği olarak tanımlanan Bitcoin üretim işlemi Kazakistan'da hızla gelişim kaydediyor. Cambridge Üniversitesi uzmanlarının yayımladıkları rapora göre Kazakistan Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra en çok Bitcoin üreten ikinci ülke oldu. Kazakistan Ekim ayı itibarıyla Bitcoin madenciliğinde yüzde on sekiz virgül bir payla dünyada ikinci sırada yer aldı. Verilere göre Kazakistan'ın Bitcoin madenciliğindeki payı yılbaşından bu yana yüzde altı virgül dörtten yüzde on sekiz virgül bire çıktı.
Ülke genelinde Bitcoin para satın almak isteyenlerin sayısı artıyor. Kazakistan'da kripto para birimi yasak değil, aynı zamanda yasal bir çalışmalar da bulunmuyor. Kazakistan Dijital Geliştirme, İnovasyon ve Havacılık Sanayi Bakanlığı iki bin yirmi yılında Bitcoin üretimine yaklaşık iki yüz milyar dolar değerinde yatırım yapıldığını açıkladı.
Kripto para Bitcoin üretiminde A B D otuz beş virgül dört payla birinci, Rusya ise yüzde on bir virgül iki payla üçüncü oldu. Araştırmalara göre Bitcoin madenciliğinin yaklaşık yüzde kırkını yenilenebilir enerji kaynakları, kömür ve gaz oluşturuyor. Kazakistan Dijital Geliştirme, İnovasyon ve Havacılık Sanayi Bakanlığı iki bin yirmi beş yılına kadar Bitcoin üretimine yapılacak yatırım miktarını yaklaşık bir buçuk milyar dolara yükseltmeyi hedefliyor. Hali hazırda Bitcoin madenciliğinde ülkede yirmiden fazla şirket faaliyet gösteriyor.